Bir sonraki parçaya geçelim istersen, devam edelim. Programın başından beri aslında ne kadar etkilendiğini ara ara söylediğin çok önemli bir davulcudan geliyor olacak. Dave Weckl, Dave Weckl Band, Tiempo de Festival 2002 yılında yayınlanmış Perpetual Motion albümünden geliyor olacak. Bu parça ve Dave Weckl hakkında düşüncelerini sorayım.
Abi bu parça Drummers Collective DVD'sinde çaldığı videoyla bu parçayı ve kendisini tanıdım. O dediğim gibi kendi çalımındaki işte dinleyici dostu yaklaşımı ve hani çok sıcak bir davulculuğu var Dave Weckl'ın. Şimdi Vinnie ne kadar köşeliyse Dave Weckl bir o kadar yuvarlak gelir bana hani hatları anlamında. Kolay hazmedilebilecek, bu davulculuğu basit anlamında asla kastetmiyorum ama müzikal olarak çok keyifle dinleyebileceğin, enstrümanında kendini geliştirdiğin zaman da detaylarını anladığın zaman da keyifle dinleyebileceğin bir müzik tarzı olduğunu düşünüyorum. Bu parça bir de işte bendeki Latin aşkını uyandıran da parçalardan bir tanesi. Çünkü çok güzel bir Latin formatı üstünde gidiyor. Hani genel melodisi, işte stili, işte solo kısmı, o DVD'de çaldığı işte o parçadan sonraki diğer parçaları da hani dinledikçe böyle her parçada daha da hayranlık uyandıran bir kapı açtı bana böyle kendisi ve o oradan beri çok sıkı takipçisiyim yani.
Ya bir de
Davula ilk başladığım dönemlerde öğrendiğim ve işte Lars'tan, Mike Portnoy'dan beni sıyıran adam oldu yani. Hani böyle bir davulculuk varmış dünyada diye gözümün açıldığı böyle ilk kişi Dave Weckl oldu yani.
Yok kesinlikle ya. Üretken olması beni çok etkiliyor ve eğitim tarafında da çok bonkör ya.
Hı hı.
Ben çalıyorum, ben albüm yapıyorum, kendi projemle devam ediyorum diyen de çok fazla şey var.
Hı hı.
Müzisyen var, davulcu var. Ama Dave Weckl gibi gerçekten hani üretirken çok böyle nevi şahsına münhasır bir sound yaratırken aynı zamanda eğitim tarafında da çok verici olan insanlar da var.
Hı hı. Kesinlikle. Ya çığır açan davulculardan bir tanesi.
Evet.
O Back to Basics işte eğitim videolarıyla.
Evet.
O dönem gerçekten olmayan bir davulculuğu yaratıp bütün davul dünyasında hani bir kapı açmış böyle. Hani Steve Gadd, işte Dave Weckl, Vinnie. Bunlar böyle tabii tabii.
Ne üçlüydü o ya şeydeki Buddy Rich konserindeki şey.
İşte Dennis Chambers'lar yani şu günkü davulculuğu aslında oluşturmuş adamlar o zaman da. O yüzden çok önemli olduğunu düşünüyorum yerlerinin yani.
O zaman dinlemeye başlayalım. Dave Weckl Band'den geliyor. Davulda Dave Weckl var. Tiempo de Festival hep beraber dinliyoruz. Evet, tekrar birlikteyiz. Şu anda bu leziz parçadan sonra çok güzel bir başka parçayla daha devam ediyor olacağız. Michel Camilo'nun Caribe isimli parçasıyla devam ediyor olacak. One More Once albümünden. Davullarda Cliff Almond var. Perküsyonda Guarionex Aquino isimli perküsyonist var.
Yani hayatımın parçası olabilir bu.
Gerçekten.
O kadar önemli benim için. Ya hatta yani
Çünkü playlist'te çok hızlı bir, yani sola kırdık gibi bir şey oldu.
evet. Yani bunu Michel Camilo'dan canlı dinlemeden ölmek istemiyorum yani. O kadar <laughs> önemli bir parça benim için.
Ne diyorsun ya?
Ve bu da sağ olsun Aşkın Arsunan sayesinde öğrendiğim bir şarkıdır. İşte diyorum ya hep gidiyordum geliyordum işte onları izlemeye. Buna İlk girdi bir bu şarkıya zaten inanılmaz bir piyano introsuyla giriyor. Ya bu şarkının iki versiyonu var aslında.
Hı hı.
İkisi de çok güzel. Bir girdi yani kala kaldım ve parça bitene kadar o yaşadığım hissi hiç unutmuyorum yani. Böyle büyük bir şokla yani ne dinliyorum şu an acaba etkisinden çıkamadığım bir şarkı ve konser bitince direkt Aşkın abiye sormuştum.
Hı hı.
Abi en son çaldığınız şarkı nedir ne olur bana söyle falan diye. Aa işte dedi Michel Camilo Caribe hani sevdim abi dedim, aşık oldum şarkıya yani.
Hı hı.
Ve o günden beri yani ilk işte bu kaydını bulup dinlediğimde yani günde en az 6-7 kere dinliyordum şarkıyı.
Hı hı.
Ve bu yıllarca sürdü yani.
Hı.
Çok uzun yıllar her gün ne dinlersem dinleyeyim bir Caribe vardı <laughs> yani sonda böyle.
Bu bir de Big Band versiyonu gibi.
Bu Big Band versiyonu.
Evet.
Bu hatta bir filmin son sahnesi olarak da kullanıldı. O video klibi yani YouTube'da çıkan video klibi o hepsi çalıyorlar canlı olarak.
Aha. Aha.
Cliff Almond da var. Bir filmin sonunda işte bunu çalıyorlar. Çok çok güzel. Yani sonra sanırım New York Big Band'le de yaptığı konser videosunda var bu.
Hmm.
İnanılmaz bir beste. Yine Latin, bendeki Latin aşkını daha da böyle coşturan şarkılardan bir tanesidir.
Ya bir de Latin şeyleri, parçalara Big Band aranjmanını uyarlayınca da uçuk oluyor ya.
Evet. Bende bir de şöyle bir şey var. Yani fusion olan Latin'i çok seviyorum. Yani böyle klasik Küban, işte Latin tamamıyla perküsyona dayalı olan Latin gibi değil.
Hı hı. Evet.
Hani gerçek Latin o aslında da hani.
Hı hı. Daha davul setine ve biraz daha modern estetiğe uyarlanmış.
Evet ben daha evet aynen modernleşmiş o fusion Latin muhabbetine, Latin caz denilen işte muhabbete çok koptum o dönem.
Hı hı. Hı hı.
Çok çok hoşuma gitti. Volkan abi de onun inanılmaz böyle hakim olanlardan birisi o stile.
Hı hı.
Onu da pek çok kez hani işte o formatta konserlerde izledim. Bireysel çalışmalarımda da hani Latin'e çok fazla vakit ayırmıştım böyle.
Hı hı.
Çok çok sevdiğim ki hala istediğim kadar vakit ayıramadığım bir tarz yani böyle. Oturup tamamen ona kapanmak istiyorum bir süre.
Hı hı.
Ya bu şarkının yeri çok ayrı. Bunu sadece işte atıyorum Michel Camilo senfonilerle solist olarak piyano çalan da bir piyanist.
Hı hı.
İşte o Bis'te mesela çaldığı bir uyarlaması var.
Hı hı.
Tek piyanoya. O da inanılmaz güzel mesela. Nerede denk gelirsem yani bugün bunu bir şekilde canlı dinlemek istiyorum. Hatta Ankara'ya geldiler Tomatito ile birlikte.
Ne zaman?
Geçen sene olması lazım. Büyük bir hevesle bekliyordum Caribe çalacak diye ama çalmadı orada.
Gel.
<laughs> Hatta hiç yapamadım yani böyle bağıracaktım Caribe falan <laughs> diye. O da olmadı.
Vallahi
Çok etkisi bende çok başka bu şarkının.
gerçekten lezzetli bir parça.
Ha, bu arada bir dipnot, Michel Camilo da aynı zamanda inanılmaz bir perküsyonist.
Ben bunu bilmiyordum.
Kübalı ve Dominikliydi galiba bu arada.
Piyanoda kütüğünü yanlış söylemeyelim diyorsun.
Kütüğüne <laughs> nüfusa kayıtlı timbal, işte kongalar falan çok çok iyi çalıyor.
<laughs> Ya nüfusa. Hmm.
Hatta piyanistliğine de bu yansımış. Adamın tekniğinde çok fazla vurmalı şeklinde de çalıyor yani.
Gerçekten
Küba tarafına, Latin tarafına dayalı piyanistlere baktığın zaman gerçekten çok perküsif çalıyorlar. Yani tuşeleri de ya biraz tabiri caizse döve döve çalıyorlar piyanoyu yani.
Evet, hani kongaya şey edermiş gibi. Şuranla çalacaksın diye dedikleri iş.
Onun evet işte onun da belki bende yarattığı bir his olabilir yani.
Hmm. O zaman bu güzel parçayı, bu güzide parçayı dinlemeye başlayalım. Michel Camilo, Caribe bu versiyonunda, bu Big Band versiyonunda davullarda Cliff Almond var. Perküsyonlarda ise Guarionex Aquino, hep beraber dinliyoruz.
Umarım bende yarattığı hissiyatı <laughs> herhangi bir yeni öğrenen bir dinleyiciye de Yaşatır yani.
Ya eminim yaratır. Bunların böyle çok es geçeceği insan olamaz deyip herkesi <laughs> belli bir şeye sokuyormuş tribe.
<laughs> Evet.
Buyursunlar. Hep beraber dinliyoruz. Tekrar birlikteyiz. Sevgili Doruk Çebi ile beraber playlistin son aslında parçasına geldik.
Son düzlüğüne.
Son düzlüğüne. Bu parçaya da geçmeden evvel aslında herkese böyle birazcık fixleşmiş, bu programla da çok konu itibariyle çok uyuştuğunu düşündüğüm bir soru sormak istiyorum sana. Davulculuğun geleceğini nasıl görüyorsun? Yani ne yöne doğru gidiyor?
Hı hı.
Sana böyle sorayım.
Ya çok kapsamlı bir soru. Zaten bu Instagram ve YouTube devriyle beraber artık herkesin güzel bir stüdyosu var.
Hı hı.
Yani çoğu kişinin diyeyim eskiye göre.
Hı hı.
Güzel bir kayıt setup'ı var. İşte ışığından mikrofonuna, sound'undan çekimine tut.
Hı hı.
Çoğu kişinin artık bir düzeneği var. Hani herkes bir davul çalıyor ve güzel bir şekilde bunu koyuyor artık. Hani bunu yapabilmek bir farklılık yaratmıyor o yüzden.
Hı hı.
Bence yani. Eskiden bu daha ilk zamanları çok daha büyük farklar yaratıyordu.
Hı hı.
Büyük bir fazlalık var bu konuyla alakalı.
Evet.
Eğitimsel olarak da, paylaşım olarak da. Bunun çok büyük artıları var. Yani çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani eskideki davulcu artışına bakarsan bugünkü davulcu artışı ve gelişim süreci çok daha fazla.
Hı hı.
Bu niye? Çünkü insanlar bilgiye çok daha çabuk ulaşabiliyorlar. Öğrenmek istediği her şeye bir yıl içerisinde aslında ulaşabilmiş oluyor bütün bu bilgilere çok hızlı bir şekilde ulaşıyorsun.
Hı hı.
Bir yıl diyorum uzun bir süre ama bu kadar çok bilgi için çok kısa bir süre aslında.
Evet.
Çünkü hepsinin bir ustalık süreci var. Yani bu mix dediğin şey apayrı bir kuyu, davulculuk apayrı bir kuyu. Ama insanlar bunları artık öğrendi ve herkes bir şekilde yapıyor. Hani artık abi benim stüdyom var, hadi albüme davul kaydedeyim demek bir ayrıcalık değil. Çoğu kişi de var çünkü artık.
Hı hı. Evet.
Bunun yanı sıra işte bu davul teknolojileri çok gelişmeye başladı artık. Hani düşük bir model davul bile alsan iyi bir sound çıkıyor. Hani belli bir standarta oturttular onu. İşte tabii ki bir işte USA Custom ya da Tama'nın Star serisi. Hani o en üst el ile üretilen davullar tabii ki kalite farkları var. Ama artık gidip düşük bir modelini alsam bile gerçekten hani tonlamayı bildikten sonra iyi bir ton çıkartıyorsun. Öyle eskisi gibi çökelek gibi dağılmıyor <laughs> davullar yani. Hani bu sektör belli bir standarta oturdu.
Çökelek güzel.
Şimdi bunun üstüne neler gelmeye başlıyor? Elektronik davullar geliyor artık. Hani bunlarla hiç uğraşmadan istediğin 20 tane farklı davul setup'ına ve sonsuz parametrede tonlamaya ulaşabileceğin setup'lar var artık.
Hı hı.
Bunun artıları ve eksileri de var. Yani şimdi onunla büyüyen bir nesil bizim gibi işte davul kurmayı, tonlamayı, sorunlarla mücadele etmeyi öğrenemiyor olacak mesela.
Hı hı.
Çünkü adam elektronik bir setup'ta öğreniyor oluyor onu. Yani her şeyin çok artısı eksisi var ama gideceği yön olarak bir kere şunu çok kestiremiyorum. Eskiye göre canlı müzikte bir azalma var artık. Her şey bilgisayarla yazılıyor.
Hı hı.
İşte elektronik, işte aranjörlerin çoğu canlı davul çaldırmak yerine işte dijital pluginler kullanarak davul yazıyorlar ki hak vermiyorum da değil, çok çok iyi soundları artık ve humanize de edebildiğin için bir insan çalmış gibi çaldırabiliyorsun ya da elektro davulla çaldırıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Hani o sound'u kullanıyorsun falan gibi. Bir dijitalleşmeye gidiş zaten görünüyor. Bu engellenemeyecek de bir şey. Yani ileride mevzu tekrar biraz eskiye döner de full canlı çalıma döner. İşte bu daha sıcak soundlara, analog mevzuya döner.
Hı hı. Hı hı.
Onu bilemiyorum ama benim kişisel olarak çok önemli olduğunu düşündüğüm davul programlama öğrenilirse aslında. Ya bir davulcunun yani drum programming olayı bu nedir? Ben davulcuyum. Bunu çalabiliyorum ama ben Logic'te oturup öyle bir davul programlıyorum ki sana. Canlı çalmışım gibi ama pluginle yapıyorum bunu.
Hı hı.
Yani sana dört dörtlük bir sound'da gerçek bir davulcu çalmış gibi bir programming yapıyorum ve sen hiçbir şeyle uğraşmıyorsun başka gibi bir şeye gidilmesi faydalı olabilir diye düşünüyorum ki yurt dışında bu çok yapılıyor.
Hı hı.
Yapan çok adam var. Ben bir davulcuyum ve siz hani bunu programlamak istiyorsanız ben bunu yapıyorumu söyleyen birisinin bir fark yaratabileceğini düşünüyorum İleri gelen süreçte.
Peki şey, bu yapay zeka şeyinde de foreseeable future <laughs> hani bir yapay zekanın aslında belli tarzları taklit edebilme olasılığı içerisinde de mi bunu düşünüyorsun?
Hı hı. Hı hı. O zaten kopuk bir noktaya doğru gidiyor. Ya orada da abi insan faktörünün her zaman bir noktada kazanacağını düşünüyorum. Yani yapay zekayı istediğin kadar mükemmelleştir. O işte unique denilen olay var ya, bu sadece kişiye bağlı bir şey.
Hı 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 hı.
O uniqueliği yapay zekayla ne kadar yaratabilirler o kısmı yaşayıp göreceğiz biraz. Ya çünkü o da senin yazdığın şeyi mükemmel bir şekilde çalıyor atıyorum. Hani işte robot ellere gitar çaldırıyorlar mesela, kusursuz çalıyor. Ama yapay zekanın onu yaratma süreci önemli. Ya seni unique yapan şey yarattığın şey sonuçta. Yapay zeka bunu neden yaratabilecek onu göreceğiz.
Demin galiba yapay zeka diye böyle şeye girmeden bir lafını kestim.
Ha yani şey demek istiyordum işte hani aranjörler ne kadar yazıyor olsa da ya mesela çok iyi aranjörlere baktığım zaman geçmişlerinde davul var.
Hmm, evet,
Yani bir ritmik bir şey var yani Türkiye bazlı konuşacaksam işte Ozan Çolakoğlu, İskender Paydaş.
evet.
Hem çok çok iyi aranjörler hem davulculuktan geliyorlar bir noktada.
Ben sana bu bilgiyi öğrendiğimde delirdiğim şey söyleyeyim mi? İskender Paydaş Kurban'ın ilk albümünün prodüktörüymüş.
Hı hı. Ya o mesela inanılmaz davul sound'u yaratır.
<laughs> Ama yani ben şey gibi olmuştum yani ne alaka?
Yani
Ha belli ki alakalı.
hı hı.
Ben bunu nasıl hani yıllar sonra bu puzzle'ın parçalarını birleştirdim ve deliriyorum şu anda.
Hı hı. Abi işte ritim, yani ritim section denilen olay müziğin o kadar önemli bir yapı taşı ki bunu bilen bir insan fark yaratıyor işte.
Hmm,
Hani sen aranjörsen ve bunu biliyorsan çok büyük artıyla başlıyorsun bence olaya.
evet.
Ne tarz yaratırsan yarat yani rock da olsa pop da olsa o groove denilen senin o içindeki harekete geçmeni sağlayacak şeyleri o tetikleyebilirsen o da işte genelde ritim section oluyor daha çok.
Hı hı.
Bunun çok büyük artı yarattığını düşünüyorum yani.
Davulcu olmadan bazı ritmik yürüyüşleri düşünme şeyin de kısıtlı oluyor aslında. Ben Jojo Mayer'in şöyle bir interviewsunu da görmüştüm. Ona davul tarihiyle alakalı bir şeyler soruyorlar. O da diyor ki 1960'tan beri davulcular müzikte yeni bir şey yapan insanlar değil. Ve şeyden bahsetmişti.
Özellikle mesela 90'lar geldiğinde aslında müzikte yeni ritim yaratmayı prodüktörler eline aldı deyip Timbaland örneğini vermişti mesela. Şimdi bu taraftan bakınca ve Timbaland gibi beatmaker prodüktörün yaptığına bakınca aslında olay birazcık şeye de şekilleniyor ya, yani hangi soundları kullanıyorsun, o insanı harekete geçiren şeyler, yarattığın işitsel dünya içerisinde bulduğun soundlar birbirini sonics meselesini nasıl birbiriyle uyumluyorsun şeyinde çok başka bir kapı da açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani beatmaking sadece ritim yazmak da değil veya J Dilla'nın o dönemler veya bir süre öncesinde yaptığı humanized drumming de değil.
Kesinlikle.
Aslında ondan beridir gelen başka bir prodüksiyon süreci de var insanlara kafa açan.
Hı hı.
Ama bu örnekleri şunun için de veriyorum. Ben bütün bu soruyu kendim de düşündüğümde bir tık böyle ortada kalıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Hani ya Jojo Mayer'in gösterdiği, işaret ettiği şeyler aslında müzik tarihi bakımından çok enteresan noktalar.
Hı hı.
Hani davulcular yeni bir şey etmiyor gibi. O mülakatı 10 sene önce vermiş olsa ondan şimdi 10 sene sonra da öyle davulcular öyle bir ekolden geliyor ki mesela Marcus Gilmore gibi, işte Justin Tyson gibi.
Hı hı.
Yani hem J Dilla'yı, Timbaland'i, Mark Guiliana, işte Squarepusher'ı dinlemiş adamlar. Hani elektronik, şu anda elektroniği taklit etmeye çalışan davulcular da şimdi başka bir cazı da birleştirip, bebop dilini de birleştirip başka bir estetik yaratan bir yere doğru gidiyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ya ben de bu şeyleri, örnekleri dediğim gibi şunun için verdim. Hani konu kızışsın <laughs> diye. Yani böyle çok benim de duruşum veya bu konuların üstüne düşündüğümde evet ya bu gelecek nereye, ritmik diller nereye doğru evriliyor ve burada acaba zamanında hakim olan gatekeeper'lar, estetik belirleyen kişiler artık kimler ve böyle bir şey var mı yok mu meselesi.
Hı hı. Şöyle düşünüyorum o konuda. Mesela bu Timbaland dedin işte. O Masterclass diye bir seri var ya işte.
Evet.
Oradaki videosunu alıp izledim adamın.
Hmm.
Hani beatleri işte nasıl yazıyor mesela.
Evet.
Bütün o süreçleri anlattığı yerler var. Adamların işte o collab dedikleri yani birlikte çalışma mevzusu o kadar güzel ki adamın stüdyosunda hazır davul setup'ı var.
Hı hı. Hı
Hani Timbaland. Herif aklına bir şey geliyor, onu çaldırıyor veya diyor ki ya ne yapalım işte bir beat yazalım deyip hani bir davulcuyu çağırıp böyle karşılıklı bir şey yapıyorlar. Oradan bir paternini alıyor herifin. Aa bak şunu beğendim diyor ya da bu tarz bir şeyi sen nasıl çalarsın diye de konuştukları yerler var. Hani bu önemli bir şey mesela. Burada çok olmayan bir şey.
hı.
Burada herkes bireysel takılıyor genelde. Hani öyle çok girift bir alışveriş yok yani. Bu tarz bir yer kuran da çok yok açıkçası. Hani ya ben producer'ım işte elimin altında hazır davul da olsun bilmem ne de olsun. Var tabii ki de az var yani.
Hı hı.
Hani o kısımlar bir kere önemli olduğunu düşünüyorum yani. İstediğin kadar bilgisayarda yaz. Bir bu işin ehli birinden de fikir alıyor olmak çok önemli. Onun dışında da yani kimler buna yön veriyor kısmı artık eskisi kadar değil. Yine o imkanlara dayalı konuşacağım.
Hı
Yani eskiden işte Dave Weckl DVD çıkartıyordu ve başka kaynak yoktu. Ya da başka bir müzisyen bir eğitim kitabı çıkartıyordu. Bir DVD çıkartıyordu. Bir şeyler öğreniyordun. Şimdi herkesin her yaptığını saniyede Instagram'dan görüyorsun.
hı.
O yüzden çok fazla veriye ulaşım var. Bu dediğim müzisyenler de çok fazla veriye ulaşıyor.
Hı
Ve o yüzden sürekli onlar da kendini geliştiriyor. Yani o yüzden stabil, ya bu adam çığır açtı diyebileceğim biri pek yok şu an. Çünkü herkes apayrı bir lezzette, apayrı bir tarzda çalıyor. Sen ondan bundan neyi ne kadar alırsan sen de o tarz bir şey yapıyorsun. İşte Mayo Drummer diye bir adam var, işte Dan Mayo.
Evet ya.
O da sample yapmaya yöneldi gitgide ve işte davulları, mikrofonları artık belli pedallara bağlayıp işte delay'ler vermeye, harmonize etme. O da bambaşka bir kafaya gitti mesela. Yani akustik davulu çalıyor ama full elektronikleştiriyor sound'u.
Ya bayağı bir ses sinyal flow manipülasyonu şey.
Evet, yani bir masa dolusu rig var adamda, pedallar bilmem neler.
Evet. Evet.
Çaldığı şey davul değil artık onun yani. Çünkü davulu çalıyor okey de bambaşka bir ses çıkıyor oradan. Hatta müzik yaratıyor adam o şekilde. Bu kadar imkanlar ve veriler arttıkça insanlar yapabilecekleri şeylerin sınırlarını da çok genişletti yani. Bir tanesi sağ tarafına bir keyboard alıyor.
Evet.
Sadece sol elle çalıp bir yandan şarkı söyleyip bir yandan çalıyor mesela. Hani bu tip adamlar da türedi.
Evet.
Çünkü bir yandan herkesi şeye itti yani. Abi ben orijinal ne yapabilirim kısmına da itti.
Hı hı.
Çünkü senin çaldığın o standart o Dave Weckl davulculuğu artık pek bir şey ifade etmiyor. Onu yapan binlerce adam var. Bunu görüyorsun yani. Hani yapan varmış diyorsun. E ben buradan nasıl sıyrılabilirim?
Hı hı.
Diye çok dediğim gibi unik biri olacaksın müzikle alakalı. Dediğin hem o elektronik altyapıdan geliyor olacaksın hem cazı, bebop'u bununla birleştireceksin. Çok değişik bir tarzda çalıyor olacaksın falan. Ama öyle çığırlık bir dönemde değiliz artık diye düşünüyorum davulculuk adına en azından.